Bugün Efes kazıları, benim de yirmi iki yıl çalıştığım bir kazı. Bir sponsor listesi var, inanın iki sayfa filan.
Türkiye'deki en önemli arkeolojik sitleri on dokuzuncu yüzyıl sonunda batılı arkeologlar keşfetti. Günümüzde arkeolojik sponsorluklar arasında yabancı şirketlerin payı halen büyük.
Merkez Bankası'ndan tutun da Ford, Mercedes, T I F, aklınıza gelebilecek bütün şirketler Avrupa'nın büyük isimleri ki çoğu o ülkenin şirketi bile değil ama Efes'e sponsor.
Türkiye'de çok fazla antik kent var. Her marka birazcık bütçe ayırırsa, bu işin ucundan tutarsa e, Türkiye'nin tarihi çok daha hızlı bir şekilde gün yüzüne çıkabilir.
Türkiye arkeoloji cenneti ve devletin buna yetişmesi elbette kolay değil. Neyse ki son yıllarda toplumun yer altındaki bu büyük servete gittikçe daha duyarlı hale gelmesi, sponsorluk bütçelerini bu alana kaydıran şirketlerin sayısını arttırdı.
Markamızın doğup büyüdüğü Side ve Antalya'ya katkılar sunmaktı.
Turizm yolculuğunu bin dokuz yüz yetmiş birde Side'de başlatan Barut markası bugün ellinci yılını Side kazılarına resmi sponsor olarak taçlandırdı.
Sizin ellinci yılınızda, bizim de iki bin yirmi bir yılında bu birlikteliğe başlamamız bizim açımızdan da çok büyük bir önem taşıyor. Özellikle restorasyon çalışmalarında bize çok büyük bir ivme kazandırdı desteğiniz. Ama inanın bundan önce yanımızda olduğunuzu bilmek bile Side kazılarına büyük bir destek veriyor. Barut Otellere, Barut ailesine en derin teşekkürlerimi ve saygılarımı sunmak istiyorum bu vesileyle.
Side'de yedi otelimiz var. Toplam on üç otelimizden yedisi burada.
Turizm sektörünün dev markası doğup büyüdüğü topraklardaki tarihi mirası korumanın sosyal sorumluluk olduğunu düşünüyor.
Side kazıları sponsorluğunun yanı sıra bildiğiniz gibi birçok organizasyon ve sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiriyoruz.
Barut markasının Side'deki kazılara desteği yeni değil. Özellikle Side'nin birinci giriş kapısının solunda bulunan çeşme yapısının devam eden restorasyonuna dünden bugüne milyonlar aktarılmış.
Bu halden bu hale tamamen Barut ailesinin sponsorluğunda yapıldı ve gerçekten milyonlar harcandı bu hal. Çünkü restorasyon çok pahalı bir iş.
Ülkemizde arkeolojik sponsorluk hala birçok şirketi ürkütüyor. Çünkü bunun uzun vadeli sürekli para emen bir kuyu olduğu düşünülüyor.
Dünyada büyük bir kriz var. Herkes o krizle mücadele ediyor.
Pandeminin getirdiği ekonomik sıkıntılara rağmen Barut'un cesaretinin temelinde ise markanın kurucusu Ali Barut'un vizyonu öne çıkıyor.
Hikayemiz bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Antalya'da daha henüz turizm hareketliliğinin olmadığı bir dönemde kurucumuz olan Sayın Ali Barut Bey'in e, vizyonuyla e, Side'yi ve Antalya'yı tüm dünyanın görmesi gerektiği yerler olarak değerlendirmesiyle E, tarihi, doğal güzelliklerine olan aşkıyla başlamış ve ilk otelimizde şu an üzerinde bulunduğumuz arazide bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Cennet Otel adıyla dünyaya gelmiş. O yüzden bugün burada bu arazi üzerinde sizlerle birlikte olmak da bizler için ayrıca gurur verici bir durum.
Açığa çıkarılan eserlerin maddi değerinden çok zamana ne ölçüde tanıklık ettikleri bizim için çok. Sponsorluk desteğiyle bir Haziran itibariyle çalışmalara başladık.
Side Kazı Başkanı Profesör Doktor Feriştah Alanyalı basın toplantısında Side'nin tarihiyle ilgili kapsamlı bilgiler aktardı. Kazılarda elde edilen tarihi eserleri gösterdi, yeni keşfedilen tapınaklar olduğunu müjdeledi. Desteklerin ülkemizin sahip olduğu tarihi zenginliğin gün yüzüne çıkmasının önemine dikkat çekti.
Umarım biz ülkemiz de kendi varlıklı ailelerini yaratır. İnşallah bu bilinçte olan aileler ülkemizde çoğalır.
Tarihi Yarımada'da yaklaşık iki yüz parsel bulunuyor ve bugüne kadar yetmiş altısı gün yüzüne çıkarıldı. Bu haliyle dahi çalışmalar birçok ödül aldı. Side Kazı Başkanı Profesör Doktor Feriştah Alanyalı, yarım asırdır parlayan Barut markasının Side kazılarına resmi sponsorluğuyla yakın gelecekte bambaşka bir Side vaat ediyor.
Önümüzdeki yıllarda öncelikle bir çevre düzenleme e, yapalım ve burayı gelenleri gerçekten e, çok güzel şekilde karşılayan e, bir karşılama binası gibi sunalım istiyorum.